Tepki vermekte hiç gecikmedi. En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Arkadaşlar bugün yanlışlıkla kestim.
Orası kesin.
Yanlışlıkla kestim videoyu, o yüzden böyle yanlışlıkla şeyden çıkmışsın. O yüzden burayı çekebileceğim sadece. Arkadaşlar üç bir Kayserispor'u yeniyoruz.
Mesafe yaratmayı başardı. Deniyor.
Kaleci Bayazıt uzaklaştırdık. Bohoken. Bohoken aldı. Arkadaşlar gidiyoruz hata. Fik. Of Bohoken. Of ne fikti.
Zamanlaması çok iyi.
Şike geçirdi orada.
Deneme şansı doğdu. Osimhen.
Veysel Sarı. Şimdi Carlos Mane. Yunus. Ferdi. Kale. Ah. Bu arkadaşlar olmuyor, olmuyor. Yunus. Hayır Yunus alamadı. Orada Carlos'a takip et. Ee, Yunus verdi.
Kontratak zamanı.
Ya oğlum oy, düzgün oynayın lan. Osimhen'le. Kemen söküp alır. Mauro kimmiş?
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Şimdi Cardoso. Şimdi Carlos Mane oynadı Yunus'a doğru. Yunus. Yunus. Gol dört bir. dört bir memleketimle saplıyorum. Memleketimle saplıyorum. Rım rım. Memleketle saplıyorum arkadaşlar. Saplıyorum. Ve görüşürüz diyoruz. dört bir bir iki üç dört beş on deyince altı yedi sekiz dokuz on ve kazandık. Ne macera. Oğuz Aydın kimmiş la? Oğuz Aydın'ı almaya gidiyoruz. Of, Tsubasa'dan aldı. Şimdi arkadaşlar paket açacağız. Liverpool paketine. Buradan hediyemiz var. Buradan takımı düzenleyelim arkadaşlar. Böyle bir takımımız var. Otomatik ayarla diyelim. Deniz Türüç'ü girdiririm hocam.